Merhaba çocuklar. Bir önceki videomda parmak kaslarımızı nasıl güçlendirebiliriz? Bununla ilgili hareketler öğrendik. Evde uygulamalar yaptık. Şimdi evde ve sınıfta yapabileceğimiz eğlenceli etkinlikler var. Sizlere bunlardan bahsetmek istiyorum. Benim favori etkinliğim oyun hamuru. Oyun hamuruyla çeşitli şekiller yapabilirsiniz. O videomdaki hareketleri de bu şekilde oyun hamuru kullanarak da yapabilirsiniz. Elinize oyun hamuru alarak. Şimdi oyun hamurundan bir çiçek yapalım mı? Evet, çiçek demişken sıradaki etkinliğimizde çiçek sulama.
Evet, çiçeklerimizi bu şekilde sulayıp parmak kaslarımızı güçlendirebiliriz.
Parmak kaslarımızı evde güçlendirmenin bir yolu da mandallar.
Mandalları bu şekilde bir kabın etrafına takabiliriz. Sonra bunları geri çıkartalım. Mandalları bu şekilde birbirine takarak da şekiller oluşturabiliriz.
Sıradaki etkinlik için biraz cevize ve ceviz kıracağına ihtiyacım var.
Evet, ceviz kırmak parmaklarımızı ve el bileğimizi güçlendirecektir.
Cevizimizi kırdım. Şimdi ne yapalım? Un eleyelim.
Evet, un elemek de bizim parmak kaslarımızı güçlendirecektir. Evet, unumuzu eledik, cevizimizi kırdık. Şimdi gidip bir kek yapalım mı?
Evet, parmaklarımızı güçlendirmeye bu kavanozlarla devam edelim mi?
Evet, kavanoz kapaklarını açıp kapatmak bizim parmak kaslarımızı güçlendirecektir. Mutfakta ne kadar çok şey var değil mi parmaklarımızı güçlendirebilecek?
Sıradaki etkinliğimiz için bir makarna süzgecine ihtiyacımız var.
İpimizi bu şekilde süzgeçten geçirmeye çalışıyoruz. İp yerine çubuk makarna da geçirebilirsiniz. Bu şekilde. Tel de olur. Bu şekilde elinizde teller varsa tel de geçirebilirsiniz. Ya da benim şu anda elimde yok ama şönüllerden de geçirebilirsiniz.
Evet, elimize ipimizi almışken bu ipimize boncuk geçirelim.
Evet, elimde böyle boncuklar var. Bu boncukları böyle kurdeleden, ipten geçirebiliriz.
Evet, boncuk geçirme demişken boncuk geçirmeyi daha eğlenceli hale getirebilirsiniz. Bunun için oyun hamuru, boncuklar, çubuk makarna veya çöp şiş de olur bunun yerine. Bunlar lazım.
Oyun hamurumuzu şöyle iki parça yapıyoruz. Koyuyoruz ve çubuk makarnalarımızı bu şekilde oyun hamurlarına batırıyoruz. Sonra boncuklarımızı bu şekilde çubuk makarnalardan geçiriyoruz.
Sıradaki etkinliğim için ataçlara ihtiyacım var.
Evet, ataçları şu şekilde birbiri içinden geçirerek bir zincir oluşturuyorum.
Bu etkinliğimizde de şöyle bir kaleme kurdela ya da ip dolayalım. Sonra bunu geri açabiliriz. Evet, sıradaki etkinliğimizi maşayla yapacağız.
Maşa kullanarak böyle pomponlarımızı bir kaptan diğer kaba aktarma çalışması yapıyoruz. Maşa haricinde bunu cımbızla da yapabiliriz.
Bu şekilde bant sökmek de bizim parmak kaslarımızı güçlendirecektir.
Bakın buraya bir bant yapışmış. Bunu buradan sökelim, sıyıralım. Bunu da.
Sırada erkeklerin çok sevdiği bir etkinlik var. Somunlara vida geçirmek. Bu şekilde somunlarımızı döndürerek vidalarımızı geçiriyoruz. Makas kullanmak da bizim parmaklarımızı güçlendirecektir.
Farklı renklerde üçgenler kesip bunları bir kağıda gelişigüzel yapıştırabiliriz.
Evet, son etkinliğimizde düğüm atma. Bu şekilde düğümler atarak parmaklarınızı daha güçlü hale getirebilirsiniz. Bir sonraki videomda çizgi çalışmaları ve kalem nasıl tutulur ondan bahsedeceğim.